Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bol soslu ıslak kek tarifim var. Browni tadında bol soslu ıslak bir kek oldu arkadaşlar. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapım aşaması oldukça pratik, bir o kadar da lezzetli. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bu arada tarifimi izlerken beni nereden takip ettiğinizde yorum kısmında belirtebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin hemen yapımına geçmek istiyorum. Öncelikle kekimi hazırlıyorum. Keki için karıştırma kabımın içerisine 3 adet yumurtamı alıyorum. Oda ısısında olursa yumurtalarınız daha güzel çırpabilirsiniz. İçerisine 1 su bardağı şekerimi ilave ediyorum. Beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. Kremamsı bir kıvama gelene kadar iyice çırpalım arkadaşlar. Bu arada güzel bir kek yapmanın püf noktalarından bir tanesi yumurta ve şekerin iyi bir şekilde çırpılmasıdır. Yumurta ve şekeri çırparken içerisindeki şekerlerin tamamen erimesi gerekiyor arkadaşlar. Zaten şekerler eridikten sonra da kremamsı bir kıvama geliyor. Yumurtamı ve şekerimi çırptım. İstediğim kıvama geldi arkadaşlar. İçerisine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağımı da ilave ediyorum. Bir miktar da bu şekilde çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket şekerli vanilya. Malzemelerimi koydum. Birazcık karıştırıyorum ve artık unumu eklemeye başlıyorum. 1,5 su bardağı un kullandım. Bu arada kullandığım su bardağı ölçümü de hemen söyleyeyim arkadaşlar. Herkesin evinde bulunan standart su bardaklarından 200 mililitrelik bir su bardağı.
Unumu da içerisine eleyerek ekledim arkadaşlar. Çırparken çırpıcımın en kısık ayarını kullanıyorum. Çünkü yumurtanın havasını kaçırmamamız gerekiyor. Güzel bir şekilde kabarması için yumurtanın havasını kaçırmadan çırpmanız gerekiyor. Bunun için de ben çırpıcımın en kısık ayarını kullanıyorum. İsterseniz sizler spatula ile de karıştırabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş çırpıyorum. Kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyorum. Kek hamurumu hazırladım. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. 26 santime 34 santimlik bir tepsi kullandım arkadaşlar. Bu 500 gramlık bir tepsi. Tepsimin alt kısmını güzel bir şekilde sıvı yağ ile yağlıyorum. Her yerini güzelce yağlayalım. Eğer bu şekilde bir kalıbınız yoksa farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz. Tepsimi güzelce yağladım. İçerisine hazırladığım kek hamurumu döküyorum. Tamamını döktüm. Zaten kendiliğinden eşit miktarda yayıldı. Üzerinin daha düzgün kabarması için tezgaha birkaç kez vurup hava kabarcıklarını çıkartıyorum. Önceden ısıtmış olduğum 170 derecelik fırınımda, fırınımın ikinci rafında alt üst ayarını açarak yaklaşık 20 dakika içerisinde pişirdim. Benim fırınım 20 dakikada pişirdi arkadaşlar. Herkesin fırınının pişirme süresi farklı olabilir. Bunun için kontrollü pişirmenizi tavsiye ederim. Kekimi fırınıma koyar koymaz hemen sosunu hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı dolusu kakao ve 1 çay bardağı şekerimi alıp kuru malzemelerimi karıştırdım. İçerisine 2 su bardağı süt, yarım çay bardağı da sıvı yağımı ekledim. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvama geldikten sonra ocağıma alıyorum. Ocağımda sosum kaynayıncaya kadar bekletiyorum. Sosum kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika daha kaynattım ve ocağımdan aldım, ılımaya bırakıyorum. Bu arada kekim de zaten pişti arkadaşlar. Bu şekilde kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Temiz çıkıyorsa pişmiş demektir. Kekimi 10 dakika dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda dilimliyorum. İsterseniz sosunu döktükten sonra da dilimleyebilirsiniz. 15 dilim olacak şekilde kekimi dilimledim. İsterseniz dilimlerini küçültebilirsiniz. Ben biraz daha büyük tutmaya çalıştım. Kekimin ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Yaklaşık 10 dakika. Bu süre çok önemli arkadaşlar. Eğer sıcak dökerseniz hamur olur. Kekim 10 dakika kadar bekledi. Sosum da 15-20 dakikaya yakın bekledi. Ilımış oldu. Sosumla kekimi artık buluşturuyorum.
Her yerini güzel bir şekilde gezdirerek sosumu döküyorum. Şu anda bile o kadar lezzetli gözüküyor ki arkadaşlar. Kesinlikle sizler de denemelisiniz. Bol soslu ıslak bir kek oldu. Sosumu döktükten sonra kekimin sosu çekmesini bekliyorum. İsterseniz dışarıda bekletebilirsiniz. İsterseniz de ılıdıktan sonra buzdolabına koyup buzdolabında bekletebilirsiniz. Ben buzdolabına koyacağım. En az 2 saat kadar bekleteceğim. İsterseniz 1 saat de bekletebilirsiniz vaktiniz yoksa. Üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Evinizde bulunan malzemeleri kullanarak üzerini süsleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üzerini süsleme aşamasını bitirdim. Şimdi sizlere bir dilim alıp iç kısmını nasıl göründüğünü de göstermek istiyorum. O kadar ıslak bir kek oldu ki arkadaşlar, eğer sizler de bu şekilde bol soslu ıslak bir kek seviyorsanız kesinlikle denemelisiniz. İç kısmının görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Birlikte tadım testine de geçelim. Şimdi sizlere kıvamını ve ne kadar ıslak bir kek olduğunu da göstermek istiyorum. Videomda da görüyorsunuz arkadaşlar. Yapım aşaması oldukça pratik. Yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Aniden bir misafiriniz geldiğinde kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı da kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.